Koronayı kim yarattı? AIDS'i kim yarattı? Korona benzeri virüsleri, mikropları kim yarattı? Doğa kendiliğinden yaratmıyor bunları. Bundan 100 yıl önce, 300 yıl önce, 500 yıl önce, 1000 yıl önce başka şeyler vardı. Bugün daha komplike, daha tanımlanamaz, daha yaygın, daha etkili başka hastalık yaratan virüsler, mikroplar oluştu oluyor. Bunun tek sebebi insandır. İnsan deyince siz ve ben değilim. Kapitalist insanlar, burjuvalar, zenginler, tekeller, turistler, emperyalist yapılar daha çok kar, en çok kar, hep kar uğruna bu dünyanın, dünyayı kirleten, dünyanın sularını, toprağını, havasını, ormanlarını kirleten, paramparça eden, ondan daha çok kar etmek için onu yok eden, kendisinin de yokunu, kendisinin de sonunu bu anlamda bütün insanlıkla birlikte hazırlayan, bu yolda yürüyen burjuva kesimin yarattığı bir sonuçtur ne yazık ki. Ama virüs fakir zengin dinlemiyor. Kürt, Türk, Ermeni, Arap, Amerikalı, Çinli dinlemiyor. Herkesi yola getiriyor. Yola getirmekse bu. Herkesin başına beladır. Ama bunu yine de bilim çözecektir. Bilim bunun hakkından gelmek ise bilim bunun hakkından gelecektir. Dualarla virüsleri yok etmek, dolarlarla diyor ki eğer diyor siz Diyanete bağış yaparken dolarla bağış yaparsanız kat kat artar sevabınız. Yine uyduruk, yine uydurma, halkı uyutma, uydurma aracı haline getirildi ne yazık ki. Şimdi biraz sonra, biraz beklersek burada, biraz sonra şu camiden ses gelecek. Ey hemşehrilerim diyor, işte korona günlerinde yaşıyoruz. Evde kalın, kurallara uyduğunuz için Allah sizi koruyacaktır. Arkasından dua, dua, dua teşekkür ediyor. Şimdi bu mahallenin, bu ilçenin kaymakamı var. İlçe emniyet müdürü var. Muhtarı var. Sağlık müdürü var. Vali var. Bunlardan herhangi birinin sesini duymuyoruz da insanları namaza çağırmakla, camiye çağırmakla, onların ibadetlerini yapmakla görevli olan imamın sesini duyuyoruz. Muhtarın sesi yok, imamın sesi var. Ülkemizin nereden nereye evrildiğinin de bir göstergesi ne yazık ki bu.
Bilim kurulunun sözlerini kim dinliyor acaba bilemiyoruz. Bilim kurulundan tek tek bilim insanları çıkıp konuşuyorlar. Bir kere bu hastalığın tanımında anlaşamıyorlar. Tanımında anlaşabilmek için de anlaşamadıkları için de istatistiksel olarak, rakamsal olarak ortaya dökülen rakamlar çok farklı oluyor. Gerçekler bizden gizleniyor. Dün akşam bilim adamının biri konuşuyordu. Siz bu hastaya korona teşhisi koyuyorsunuz. Korona tedavisi yapıyorsunuz. Koronadan öldüğünü biliyorsunuz. Ama akşam Sağlık Bakanı rakamlar açıklarken bunları koronadan öldü gibi göstermiyor. Bu halkı aldatmaktır. Bu gerçeği saklamaktır. Gerçektir oysa bizi kurtaracak olan. Gerçeğin saklandığı yerde kimin hangi önlemi alması gerektiği de muğlaklaşır, bilinemez hale gelir ve felaket büyür.